olamıyorum ama bildiğim kadarıyla kongre binasının içerisine ulusal muhafız gelmemiştir. Ee, e, daha çok kongre polisinin e, D C, Washington D C polisinden istediği yardım, o ek kuvvetler muhtemelen orada duruma hakim olmaya çalışıyorlar. Ulusal e, muhafızlar kongre binasının şimdilik dışında olabilirler.
Hocam bir görüntü daha var.
Emin değilim.
Müsaadenizle e, araya gireceğim.
Evet.
İşte şu anda göstericilerin içeri girme anı. Polis onları durdurmaya çalışıyor elinden geldiğince. E, ama başarılı olamıyor ve kongre polisi anladığım kadarıyla koşarak uzaklaşıyor.
Evet, bu kongre polisi.
Elinde e, jopu var galiba. Silahın olmadığını görüyoruz ve çok çarpıcı bir görüntü.
Evet.
Göstericileri durduramıyor ve en sonunda da o bölgeden koşarak, kaçarak uzaklaşıyor. Çok çarpıcı anlar, tarihe geçecek görüntüler, tarihi bir yayın gerçekleştiriyoruz. Asırlık fotoğraflar var hocam.
Evet, şimdi orada
Eminim siz de kongreye gitmişsinizdir. Orada bir galeriymiş, arkadaşlarım uyarıyor.
tabii.
O bölgeye dair bilgi verirseniz bize, yağmalandığını da görüyoruz. Amerikan tarihi de yağmalanıyor bir anlamda.
Ee, şimdi kongre binasına gidenler bilir. Ee, giriş, hatta Türkiye'den ziyaretçilerimiz geldiği zaman siyasetçi olsun, gazeteci olsun, e, biraz şaşırırlar, e, binaya ne kadar kolay girdikleriyle ilgili. Yani halka açık olması öngörülen sadece bir detektörden, e, geçip girdiğiniz bir binadır. O yüzden, e, açıkçası böyle büyük bir kalabalığın oraya, binaya girebilmesi çok şaşırtıcı değil. E, oradaki görevli de görevini yapmaya çalışıyor. Yani direkt kaçtı olmasın diye, e, aşama aşama geriliyor açıkçası. Kalıcı görüntüler Amerikan, e, demokrasisi için, e, tarihi görüntüler ve, e, de çok çarpıcı.
Hocam sesiniz kesik kesik geliyor. Ee, arkadaşlarım hemen o bağlantıyı sağlıklı hale getirecekler. Joe Biden'ın da e, bir açıklama yapması bekleniyor Amerika'da. N B C televizyonunun geçtiği bir son dakika bilgisi, arkadaşlarım da beni uyardı. Joe Biden'dan da bir açıklama bekleniyor ilerleyen dakikalarda. Nancy Pelosi bir açıklama, Donald Trump'ı destekçilerini çekmesi için uyarıyoruz. Yıldızı çok da barışmayan iki isim. Nancy Pelosi e, başkan, kongrenin başkanlık yapan bir isim ve e, o da e, Donald Trump'a yönelik bir eleştiride bulunuyor. Destekçilerini çek ifadesini kullanıyor. Ama anladığım kadarıyla Bülent Yavuz, Donald Trump da mesaj atıyor çıkın diye. Mike Pence mesaj atıyor. E, ama sanırım o gerilim düşmemiş durumda. Bir görüntü ekranın sol üst köşesinde, yeni bir görüntü. Göğsünden ağır yaralanan o kadının yeni görüntüleri elbette özenle veriyoruz. Çünkü e, Ağır olduğunu görüyoruz. Buradan da durumunun ilk müdahalede o noktada gerçekleşti. Silahlar çekildi. Kongre baskınında silahlar çekildi ve ateşlendi. Beş kişi yaralandı. Biri ağır. O ağır yaralanan kadının görüntüsü ilk müdahalenin yapıldığı anlarda şu anda ekranlara yansıyor. Ee, ne dersiniz Bülent Yavuz? Siz de bir yandan telefon trafiği içerisindesiniz görebildiğim kadarıyla. Nedir son durum?
Evet.
Ee, yorumlarınızı da almak isterim. An be an değişiyor süreç.
Şöyle, e, zannedersem e, bu bahsettiğimiz ulusal e, muhafızlar e, tüm kadro ile e, emredilmiş vaziyette e, şeye, kongreye ve bütün başkente e, teyakkuza geçilmesi tarafından. Bu şimdi önemli bir gelişme. E, yani artık e, bundan sonra buradaki göstericilerin e, tamamen etkisiz hale getirilmesi dahil her türlü ihtimalin e, ortada olduğunu düşünebiliriz. E, büyük ihtimalle e, birkaç saat içerisinde e, bu olaylar e, kontrol altına e, alınmış olabilir. Fakat tabii şeyi bilmiyoruz. E, dediğimiz gibi bu bir spontane bir olay mıydı? Bunun arkasında, altında daha başka ikinci etap, üçüncü etap planlamalar var mıydı? E,